Teknobiyotik T V'den herkese merhaba. Bu videomuzda heyecanlıyız çünkü sizlere on iki santim bir addressable R G B fan tanıtacağız. Peki bir fanla insan heyecanlanır mı? Heyecanlanır çünkü on iki santim bir fan eğer doksan üç nokta doksan yedi neredeyse doksan dört C F M gibi yüksek bir hava akımı üflerken bir de bunun üstüne addressable R G B görselliğini sunuyorsa o zaman sıra dışı bir şeyler var demektir. Bu videomuzda Silverstone'un hem siyah hem de beyaz rengiyle Air Blazer yüz yirmi R serisi iki fanını sizlere tanıtacağız. Şimdi hemen detaylara geçelim. Videomuzun bu bölümünde Silverstone Air Blazer yüz yirmi R serisi iki fanla karşınızdayız. Biri siyah, biri beyaz. Bildiğiniz gibi son zamanlarda kasalarda beyaz da tercih ediliyor. Alternatif renkler de, e, aranıyor. Silverstone'da kullanıcıları bu anlamda düşünmüş olacak ki beyazını da yapmış. Tabi bu demek değil ki siyah kasada beyaz fan güzel durmaz. Siyah beyaz kombinasyonu yapmak isteyenler de videomuzun altındaki linkten hem Air Blazer yüz yirmi R siyahı hem de beyazı bulabilecekler. İki fan da aynı mantıkla çalışıyor. Zaten teknik özellikleri birebir aynı. P W M yani dört pin üzerinden güç alıyorlar. Bu fanda takılı değil güç. Ancak diğerinde güç takılı olduğu için fanımız dönüyor. Ve gücümüzü de, e, dört pin üzerinden aldığımız gibi şöyle hemen bir fanımızın Addressable R G B bağlantısını çıkaralım. üç pin Addressable R G B'miz var ve bir adet de erkek Addressable R G B uzatma bağlantımız var. Bu sayede bir port bile olsa anakartınızda onlarca fana tek port üzerinden sırayla aktararak L E D verebiliyorsunuz. L E D aktarımı yapabiliyorsunuz. Şimdi ben tekrar kontrolcümüzü bağlayayım. Kaldığımız yerden devam edelim. Videomuzun başında bizi heyecanlandırdı demiştik. Şu şekilde hemen ışıkları kapayalım ve fanların en önemli özelliği olan Addressable R G B L E D'lerini şöyle yakından sergileyelim. Dediğimiz gibi beyaza güç bağlamadık. Sadece Addressable R G B bağlantısı yapıldı. Anakartınız üzerinden tüm anakartların Addressable R G B kontrolcüleriyle siz bu fanlara dilediğiniz komutu verebilirsiniz. Şimdi ben bunlardan bahsederken ekranda teknik özellikler olacak. Fanımız Hydro Bearing teknolojisiyle, yani orta burada L E D'in olduğu göbek bölümünde Hydro Bearing teknolojisiyle minimum sürtünmeyi ve maksimum beslenmeyi sağlıyor. Kendini sürekli, e, sürtünmesini minimumda tutarak, ses seviyesini minimumda tutarak maksimum dönme hızını yakalıyor. Zaten bu sayede Ee, arkadaşlar doksan üç nokta doksan yedi C F M hava üflüyor. Artık bu videonun geri kalanında doksan dört C F M diyeceğim, demesi daha kolay olsun diye. Minimumda ise yirmi beş nokta altmış iki C F M'miz var. Yani minimumda çok düşük bir seviyede altı yüz R P M dönerek, maksimumda ise iki bin iki yüz R P M dönerek yirmi altı yaklaşık C F M ile doksan dört C F M arası çok ciddi, yani sessiz bir ortamdan bir fırtınaya kasanızı dönüştürebiliyorsunuz. Bu açıdan da şöyle bir durum var. Ses seviyemizde yedi nokta dört desibelle, yani oda ses seviyesinin altındadır bu. Ortalama bir oda on on beş desibel olabilir caddede falan oturuyorsanız. on on iki rahat var yani bir oda. Dolayısıyla kafanızı, e, kasanıza dayarsanız ancak duyamayacağınız neredeyse bir ses seviyesine yedi nokta dört desibele düşebiliyor. Maksimumda, yani tam gaz burada gördüğünüz gibi çalıştığında doksan dört C F M'ye yaklaşık verdiğinde otuz beş nokta altı desibellik bir ses seviyesi var ki bu da bu performans için E, anlayışla karşılanabilir. Zaten P W M üzerinden kontrol edebildiğiniz için sisteminiz buz kesince fan da otomatik yavaşlayacaktır arkadaşlar. Ve bunun dışında da herhalde söylemediğimiz bir özellik kalmadı. E, şimdi stüdyomuzun ışıklarını açalım ve kutu içeriğindeki şu vidaları da gösterelim. Uzun ve kısa vidalarımız var. Uzun vidalarımız sıvı soğutma için, kısa vidalarımız ise kasa montajı için. Kenara aldığımızda nasıl bağlandığını söyledik. Kendi kutusunda Asus Aura Sync, ASRock Polychrome Sync, R G B Fusion iki sıfır, M S I Mystic Light ve Razer Chroma R G B gibi bütün anakart yazıl-, yazılımlarıyla kontrol edilebildiği yazıyor. Şimdi biz bu videoda tekrar ışıkları kapatıyorum. Ne yapıyoruz? Bir kontrolcü üzerinden kumanda ediyoruz. Biz size farklı modları gösterelim. Şöyle bakalım fan ne gibi ışık efektleri yapabiliyor. Dediğimiz gibi bu kontrolcü üzerinden yapılıyor ama siz anakarttan istediğiniz efekti verebileceksiniz. Ben burada sırayla çeşitli efektler arasında gidiyorum. Kanatlarımız buzlu gibi olabilir. Bazı izleyiciler ya içinde aslında göbeğin içindeki ledler çok görsel gözükmüyor diyebilir ama fanların ledleri çok güçlü. Dolayısıyla ledleri çok güzel gözüküyor karanlıkta. Bir dilediğiniz rengi de değiştirebiliyorsunuz tabii ki. Sizin anakartınızın komut verme yeteneğine bakıyor. Ben burada diğer ledleri de gösteriyorum ki led gücü ve efektleri iyice anlaşılabilsin. Tüm bu görmüş olduğunuz dönmeli efektler de dahil olmak üzere hepsinde renk değiştirmeniz anakartınızın yazılımıyla tabii ki mümkün. Dediğimiz gibi biz bu videoda sizler daha rahat görün diye gösteriyoruz. Bu arada yakın çekimlerini görebilmeniz açısından belki yapmaya çalışırız. Kanatlarda fin dediğimiz bu e, belki de e, solungaç olarak çevirsek yanlış olmaz. Kanatların uç bölümlerinde çeşitli kırıklar göreceksiniz. Böyle içeri doğru iki tane çizgi. Bu fanların aerodinamik olarak daha fazla, daha az sürtünmeyle daha etkili hava akımı sağlamasına imkan sunuyor ve daha sessiz çalışmasını sağlıyor. Şu şekilde döndürdüğümde belki tersten daha rahat gözükecektir. Yakın çekimlerini zaten dediğimiz gibi yaparız. Fanlarımızın şu şekilde tekrar geri koyalım. Ee, ben bunlardan bahsederken arkadaşlardan yakın çekim yapmasını isteyebilirim. Söyleyebileceğimiz şey e, Silverstone'un Air Blazer yüz yirmi R serisi kimin için? Sıvı soğutma toplayanların sıvı soğutma performansını arttırırken Addressable R G B'ye kavuşmaları için. Kule tipi soğutucunuz varsa, Addressable R G B bir fanı varsa onun performansını belki ikiye yakın katlamanız için. Çünkü bu fanların doksan üç C F M, doksan dört C F M'lik hava akımı normalde on dört veya yirmi santim fanlarda yakalanabiliyor. Dolayısıyla boyu küçük ama hava akımı çok ciddi bir fandan bahsediyoruz. Yani sisteminizde eğer büyük boyutlu fana yer yoksa ve performans arttırırken bir de Addressable R G B istiyorsanız Aerocool'un Air Blazer yüz yirmi R'ı bizi heyecanlandırdığı kadar sizin de sisteminizi buz kestirecek diyebiliriz. Sıvı soğutması olan, kule soğutması olan, bilgisayarında hava akımını maksimuma çıkarmak isteyen bu fanları videomuzun altından inceleyebilir. Bu arada kasa içi doğru hava akımı nasıl sağlanır veya P C nasıl soğutulur, en doğru soğutucu nasıl alınır videosu da yine kanalımızda mevcut olacak. Videomuzun açıklama bölümünden bulabilirsiniz. Tekrar stüdyomuzun ışıklarını açalım ve son olarak şunu söyleyelim. Fanların kenarındaki silikon desteklerle titreşim de aktarılmıyor. Merak edenler Air Blazer yüz yirmi R'ı satın alabilirler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.